Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dörtgenler, 5. ünitemiz dörtgenler ve çokgenler ünitesindeyiz. Test 2, çokgenler 2. Vaktimizi harcamayalım. Bak bu soru tarzı, bazı zorlanılan soru tarzlarında kilit nokta bu şimdi öğreneceğin özelliğe dönüyor. Şimdi düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen ardışık köşegenleri ölçüleri eşit açılar oluşturur. Şimdi şöyle düşün. Bir çokgenin dikkat et, bir kenardan bir sürü çekilebiliyor. Tabii kenar sayısı yeterliyse. Her birinin arasında kalan açı eşittir. Bak alfa bir kenara bakıyor. Bir kenara daha bakıyor. Bir kenara bakıyor. Diyelim yani şöyle bir sallıyorum. Şöyle bir özellik ver diyelim. Şurasını. Ortadaki kenarı yok say. Bak şurası diyelim 40 derece. İki kenara bakan 40 ise şurada bir kenara bakan açının 20 olduğunu sen göreceksin. Şimdi sorularda uygulamak her zaman daha iyidir. Kenar sayısını soruyor. Bakıyorum. Bu nereye bakıyor? Bak şöyle kestiğin zaman bütün açılar eşittir. 1'e bakıyor. Bir kenara bir kenara ya. Alfa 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 gibi düşün. 2 alfa 40 ise alfa 20. Bak 20'ye bakıyor. Düzgün bir çokgen bu. Buna eşittir. 20 20 daha 40. Bir iç açısı 140. Bir dış açısı nedir o zaman? Onu iç açıyı 180'e tamamlamak lazım. 40. Bir dış açı nasıl bulunur? 360 bölü kenar sayısı. Buldum dış açıyı. Zaten 40'tı. N yani kenar sayısı bu bilgilerle 9 olarak bulunur. Bir Adana. Temel kavramlarda öğrendiğimiz bir geometri kuralını burada uygulayacağız. Düzgün çokgen falan falan falan. Buna göre bu düzgün çokgenin çünkü ucu bucağı yok. Kaç kenarlı olduğunu bilmiyorum. Açık geliyor. Kaç kenarlı o bir iç açısını soruyor. Bir defa düzgün çokgen mi? Bütün kenarları eşittir. Bütün açıları eşittir. Bu açıya ben M dersem burası da M olur. Burası da M olur. Şimdi T temel kavramlarda öğrendiğimiz kural neydi? Bumerang kuralı. Bu üçünün böyle bu bumerang olmaz tabii, iğrenç bir çizim. Şöyle hemen güzel göstereyim arkadaşlar. Bak. Şu üç açının de üçgenlerin temelinde öğrenilir bu. Toplamı buraya eşittir. Bumerangın içindekiler kıvrım yerine eşittir. Yani bunun, bunun, bunun toplamı buraya eşittir gibi bir şey söyleyebilirim ben. Peki bura M ise şu açı ne olacak? 180 eksi M değil mi? Aynı mantıkla M ise 180 eksi M. 180 eksi M, 180 eksi M ve 60 topladığın zaman 420 eksi 2M neye eşit olacak? Bu açıya M. Bunu karşıya at. 420 eşittir 3M. M ne çıkar buradan? 140. M neydi? Bir iç açısı. Bir dış açısı da 40 derecedir. Şurayı tamamlayalım. Dış açı 360 bölü kenar sayısı yine verilir. Bir dış açıyı buluruz. N 9. 9 kenarlıymış. Bir iç açısının ölçüsü Allah'a bulmuşuz da devam ediyoruz. Bir iç açısı M'ydi, o da 140. 2 Denizli.
Dediğim gibi beşgen ve altıgenin bir iç açısı ve bir dış açısını ezbere bilin. Ezberden kasıt 100 bin defa formülü uygulamayacağız. Biz bir iç açıyı bulma ve bir dış açıyı bulma formülünü. Bil. Bir beşgen dedim. Bir de altıgen. Bu çok karşımıza çıkacak. İç ve dış açısı. Çok kullan. Beşgenin bir iç açısı 108, altıgenin 120. İç açıyla dış açının toplamı 180 zaten. Dış açısı 72, dış açısı 60. Düzgün beşgenin bir dış açısının ölçüsü, yani 72'nin bir iç açısının ölçüsüne, kendi bir iç açısının ölçüsüne oranı 108. 36'ya böl 2, 36'ya böl 3. 2 bölü 3 cevaptır. 3 Bursa. <clears throat> Düzgün çokgenlerde çok gelen bir soru. Hemen belirt. İkisi de düzgün beşgenmiş. Yani şunun bir kenarına böyle diyelim. Böyle, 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 böyle. Tamam. Eş düzgün beşgen yetmez. Atıyorum bunun kenarı 5, bunun kenarı hep 3, 3 olan farklı beşgenler de olabilir. Düzgün beşgenler de olabilir. Eş. Yana kenarları eşit. Bunu da çift çizgi, bunu da çift çizgi, bunu da, bunu da, bunu da öyle göstereceğiz. Beşgenin bir iç açısı 108'dir. Bu da bir beşgen, bunun da bir iç açısı 108. Şimdi dikkat edin. Kaldı iki açı. Şu arada kalan kırmızı açı ki EDF açısıdır. O da 14 derece. Şu açıya da alfa dersem buranın tamamı bir 360 derece oluşturması lazım. 108, 108 ve 14'ün toplamı kaç yapar? 216, 230. Bir de alfa üstüne ekledim mi 360 derece olacak. Alfa buradan 130 gelir. Yani bu açı 130. 50 kalıyor hani 180 dereceye tamamlayacak ya bir üçgenin iç açıları toplamı. 130, 50, 2'ye böl 25, 25. CKD açısını soruyor. CKD açısı. Yani neymiş? 25. Yanlış da 20 yazma. 25'tir. 4 Bursa. 5. X kaç derecedir? Düzgün altıgen mi? Bir iç açısı 120'dir. Bu da bir iç açısıdır. O zaman 45'i buraysa 120'ye tamamlayan ne var? 75. O da burası. Yine bir iç açısı 120, yani şuranın tamamının 120 olduğunu biliyorum. 35. 35 o kısımdaysa 120'ye tamamlayan bu açı kaç yapar? 85. Şuraya dikkat et. Şu, şu ve şu. İç açılarını topla. Bir üçgen olduğu için 180 olacak toplamı. 75, 85 ve x'in toplamı 180. X artı 160 eşittir 180. X buradan 20 derece olarak bulunuyor. 5 Ceyhan. Kenar sayısının eşitliği çokgenlerde önemlidir arkadaşlar. Şimdi şöyle düşün. Bu çok düzgün çokgenin bir kenarını çift çizgiyle göstermiş. O zaman bu da çift çizgi. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da diye gidebilirim.
İkizkenar çıktı bak. 50 ise buralar ne olur? 65, 65. Düzgün dokuzgen dikkat et. Bir dış açısı 360 bölü 9'dan 40. Bunu 180 dereceye tamamlayan 140 da bir iç açısıdır. Bir iç açı 140. 50'si burada kaldı. O zaman buraya 90 kalıyor. 90, 45, 45. Bana neyi soruyor? DNF açısı. DNF. Yani buradaki açı. Bu açı da 45 ne? 65'in toplamından 110 bulunur. 6 Ceyhan. Yine bir kenar çift çizgi mi? Çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi. Amaç bu ikizkenarlığı görüp göremediğini anlamak. Peki bu 108'de bir iç açısı beşgenin ikizkenar varsa buralar 36, 36 kalmaz mı? Çok göreceksin bu şekli. Bir iç açısı 108, 36 bu kısımdaysa buraya ne kalıyor? 72. İkizkenarsa 72. 72, 72 daha 144, 180 tamamlayan 36'dır. 36 ile alfayı topladığın zaman bu düzgün beşgenin bir iç açısı değil midir? Evet. 108. Alfa buradan ne çıkar? 72 derece. 7 Edirne. Ki çıkmış soruyu atlıyoruz arkadaşlar teliften dolayı. 9. Verilenlere göre şimdi şöyle yapalım daha anlaşılır olsun. Bu düzgün altıgen ve burada çok kullanacak, işine yarayacak bir özellik de vereceğim. Düzgün altıgenin güzelliği bu. Düzgün altıgen hoşdur. Şimdi dikkat edin, düzgün altıgen kenarda da bir tane minyatür çizeyim ki anlatımı kolay olsun. Şeklin dandikliğine aldanmayın arkadaşlar. Hatta aldanın. Niye aldanmıyorsunuz? Düzgün çizelim şöyle. Şöyle yapalım. Evet. Düzgün altıgen dikkat et. Şöyle bölünebilir iki parçaya. Değil mi? Başka nasıl bölünebilir? Böyle bölünebilir. Şöyle bölünebilir. Altı kenarı mı var? 3'e 3 orada, 3 de aşağıda. Kenarlar eşit de böyle göstermek istedim. Kalıyorsa tam ortadan bölen kenar ortay, pardon kenar ortay diyorum. Köşegen 2'ye böler. 60 61 içesi 120 idi ya. Hep böyle yapar. Şu dikkat edersen 1 2 3 kenar yukarıda, 3 kenar aşağıda kalıyor. O zaman 60 60 böler. 60 aşağıda da 60. Bunun aşağısında da 60. Yukarısında da 60 ama şuraya dikkat ediyorum. Bu bir kare olduğu için E, F, G, H buraya 30 kalıyor. Karenin özelliğini bil daha gelmesek de. Kare 4 kenar eşittir. Köşeler 90 derecedir. Köşegeni 45'e 45 2'ye böler. Burayı da burayı da. Olursa burayı da. Tam ortadan bölmüş 45'e 45 böler. 45 45. Bunları topla şuradan ama. K, E, F üçgeninde iç açıları topla. Alfa artmış ve 45'in toplamı 180 etmeli. Alfa buradan ne çıkar? 75 çıkar. 9 Ceyhan.
Çek çek çek. Şu küçük üçgeni 120, 30 30 120 yani düzgün altıgenin bir görselinde, düzgün altıgen içinde ve burada da 108 36 36'yı düzgün beşgende çok göreceksin. Bir iç açısı 108'di bir düzgün beşgenin. Buralara ne kalıyor? 36 36. Buradaki ikizkenar üçgende tepe açısı 140 ise buralara ne kalıyor? 20 20. Buranın tamamı. Yani alfa 20 ve 36'nın toplamı ne oluyor? Bir düzgün beşgenin bir iç açısıdır. O da zaten şimdi söyledik. 108. Alfa artı 56 eşittir 108. Alfa dediğim değer buradan ne çıkar? 52 derece çıkar. 10 Ceyhan. Az uzaklaşalım. Şöyle bir kritik daha. Ayşe tepe açısının ölçüsü 20 derece olan ikizkenar üçgen biçimindeki kartonları birer köşeleri çakışacak biçimde dizerek bir düzgün çokgen oluşturuyor. Ayşe'nin oluşturduğu düzgün çokgenin bir kısmı yukarıda gösterilmiştir. Bu oluşturulan çokgenin kenar sayısı. Şimdi bu çokgen oluşturmuş. Yani düzgün çokgen bir düzgün çokgen olduğunu ben anlıyorum. Neden? 20 iç açılardan dolayı 80, 80 olacak. Farklı boyutlarda 20, 80, 80 üçgenleri olabilir. Olabilirdi daha doğrusu. O ihtimal de vardı ama o ihtimali kaldırmış bu eleman. Neden? Çift çizgi göstereyim. Her yerde yanlış anlaşılır. Tek çift çizgi yukarıda kullanılmış çünkü. Bu aynı eşkenar üçgenlerden, aynı ikizkenar üçgenlerden kullanmış. 80 ise 20'nin karşısında da çizgi dersem her yerde aynıdır. 80, 80, 20, 20, 80, 80. Şimdi şuna dikkat et. Şuraya kadar olanların toplamı. Şu açı. Yani 40, 80, 80'in toplamı nedir? 106, pardon 200'dür. Buraya ne kalıyor 360'a tamamlayan? 160. Bu düzgün çokgen çıktı bak. Mantıkla çıktı, ezber değil. Düzgün çokgenin bir iç açısı 160 ise bir dış açısı kaç derecedir? Onu 180'e tamamlayan 20'dir. Bir dış açısı 360 bölü kenar sayısına bulunur. 20. O zaman bu düzgün çokgenin 18 kenarlı olduğunu ben buluyorum. 11 Denizli. Arkadaşlar bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.